Efendim, İstanbul'da on dört Şubat'ta kundaklanan araçlarla ilgili yeni gelişme var. Saldırganların talimatı terör örgütü P K K'nın Yunanistan'da faaliyet gösteren üyelerinden aldığı belirlendi. Şüpheliler düzenlenen operasyonla yakalandı. Şimdi operasyona ilişkin daha fazla ayrıntı var elbette. İstanbul'a dönüyoruz. Büşra Çelik paylaşacak.
Fatih Çimen, senin de söylediğin gibi önce araçları kundakladılar, ardından da kayıplara karışmışlardı. İstanbul Terörle Mücadele ekiplerinin yaptığı çalışmayla üç şüpheli gözaltına alındı. Tabii önemli detaylar vardı. Şüphelilerin dijitalleri incelendiğinde talimatları Yunanistan'da bulunan P K K şüphelilerinden aldıkları ortaya çıktı. Tabii e, o anlar kundaklama anları, on dört Şubat'ta Sancaktepe'deki kundaklama anları da an ve an güvenlik kameralarına yansıdı. O görüntülere ulaştık. Muhtemelen şu anda ekranlarınıza geliyordur. Dediğimiz gibi şüpheliler Yunanistan'dan almıştı o talimatı P K K şüphelilerinden ve İstanbul'da birden fazla aracı kundakladıkları ortaya çıktı. İstanbul Terör Şube Polisi'nin yaptığı başarılı operasyonla da üç şüpheli gözaltına alındı. Onlardan ikisi e, silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan tutuklanırken biri de itirafçı oldu. Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Tabii ki bu operasyona ilişkin daha fazla detay, ayrıntı var. O da gelecek olan haberimizde.